Hazreti Ali Efendimizin yine bir sözüne rast geldim. Bayıldım. Çok güzel. Çok güzel. Diyor ki iki şey vardır diyor. Hangisine daha çok sevindiğimi ben bilmem diyor. Bir diyor, bir kul bana gelir, Allah'ın bir kulu da bir işini halletmemi ister. Ben buna çok sevinirim diyor. Çünkü o Allah-u Teala'nın sana gönderdiği birisidir. Bir Ahmet'e gönderebilirdi, Mehmet'e gönderebilirdi, Osman'a gönderebilirdi, Cafer'e gönderebilirdi, Musa'ya gönderebilirdi, Kazım'a gönderebilirdi. Sana gönderdi. Allah bir kulunun derdini senin elinle çözmeyi murad ediyor. Yani Allah seni sevdi. Yani Allah seni seçti. Oradan bir sevap hasıl olacak. Oradan bir rıza doğacak. Allah bunu sana vermeyi murad etti. Bu sevinilecek bir şeydir. İkincisi şudur.
Akçadağ grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler, erenlere gönül verenler, hatta ve hatta hace berehi Kabe huma, talibi didar, o hane hemmi cuyet uma, sahibi hane, beytinin muktezasınca amel edenler. Şimdi fakiriniz böyle deyince pek çoğunuzun şöyle dediğini duyar gibiyim. Abi beytin ne dediğini anlamadık. Mukteza neyin nesi ola ki? Bu uğurda ömür sürmek ne manaya geliyor? Bunu anlatacağım. Hatta sadece bunu anlatmakla kalmayacağım. Size Hazreti Ali Efendimizin kerremallahu veçhe pek güzel bir sözünden bahisle bir şeyler de anlatacağım. Ve dahi bir başka mevzuda şahane kitapların yazmadığı bir duayı da sizinle paylaşacağım. Ama bu üç şeyi, hatta <laughs> bu paylaşacağım üç şeyden ikisiyle irtibatlı bir tane de bir ikaz cümlesi kurup bir mevzu tarif edeceğim. Etti dört. İnşallah unutmam. Ama bütün bunları yapmadan önce size gecenin biri bir gününü anlatasım var. Niye? Şimdi genelde böyle bir girizgah oluyor, mukaddime, söz bir yere geliyor. Biz oradan sonra hikayeyi anlatıyoruz. Bakıyorum, ulan seyrederken ya önce arkadaş hikayeyi anlatsan da sonra bunları anlatsan diye kendime kızıyorum. Hani biz kırk kişiyiz, birbirimizi biliriz hesabı. Pek çoğunuzun da böyle dediğini tahmin ettiğim için bu defa önce kıssayı anlatacağım. Ama bir ricam var. Kıssayı dinleyip bir yere kaçmayın. Ha kıssa bitti kapatalım değil. Öbür üç mesele dört dört oldu. Dört mesele mühim. Musa Aleyhisselam zamanında geçen bir hadise. Biri bir günün mevzuudur. Musa Aleyhisselam malumunuz Kelimullah. Cenab-ı Hakk'ın kendisiyle mükaleme ettiği, konuştuğu peygamberi. İbrahim Halilullah, İsa Ruhullah, efendim Adem Safiyullah, Nuh Neciyullah aleyhisselam, Risalet Bana Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Musa Aleyhisselam da Kelimullah, Cenab-ı Hakk'ın kendisiyle konuştuğu, mükaleme ettiği peygamber. İşte Hazreti Musa zamanında geçen bir hadise ve Musa Aleyhisselam'ın Allahü Teala ile bu hadise muvacehesindeki mükalemesinden bahsedeceğim. Yağmur yağmamış. Kıtlık olmuş. Ekinler kurumuş. Ümmet perişan. Bu sıra bizde de var ya, kar yağmıyor. Diyorum ki ya Rabbi bir kar yağsa, çoluk çocuğun yüzü gülse, çiftçinin yüzü gülse, kaportacıların yüzü gülse. Öyle hepsi bekliyorlar. Böyle yağacak gibi. Belki ben bu programı çektiğim sıra hafiften serpiştiren kar, siz bu programı seyrettiğiniz sıra İstanbul'a ve dahi Türkiye'nin pek çok yerine yağmış olacak. Hamsilerin kulağına kar suyu da kaçacak inşallah. Hafta sonu hamsi yenir. Sezonun son hamsisi. Burak Bey, duydunuz zilin sesini. Bing. Musa Aleyhisselam zamanında yağmur yağmamış. Ümmeti geliyor diyor ki ya Musa, kıtlık var, perişanız. Bir Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunsan da yağmur yağsa. Hazreti Musa da usule erkana uygun olarak ümmetini toplamış, beraberce sahraya çıkmışlar. Bir rivayete göre yetmiş bin kişi yağmur duasına çıkmışlar. Allah-u Teala'dan yağmur istiyorlar. Onlar duayı ederken güneş hepten yakıp kavurmaya <laughs> başlamış. Daha sıcak bir hale gelmiş. Millet yağmura gitti. Daha böyle şiddetli bir güneşle karşılaşmışlar. Ümmeti Hazreti Musa Aleyhisselam'a dönmüş. Musa Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a niyaz etmiş. Ya Rabbi demiş, kurban olurum. Keremine had, sınır olmayan Allah'sın sen. Senin katında ben Musa kulunun hiç mi bir değeri yok? Biz sana elimizi açtık, niyaz ettik. Yağmur bekleriz. Ama sen tersine sıcağı daha da artırdın. Deyince Cenab-ı Hak diyor ki ey kelimim, senin benim katımda kıymetin vardır elbette. Ben istediğinizde veririm. Ve fakat aranızda yetmiş senedir bana isyan ederek, günah işleyerek harbeden birisi var. Harp açan birisi var. Harp, savaş. Yani Allah-u Teala diyor ki bir insan günah işlerse Allah'a savaş açmış olur. Bu ne demek? Hudutlar var. Cenab-ı Hak diyor ki şunları, şunları, şunları yapmayın. O hudutları zorlamak, hududu koyanla cedelleşmek, ona karşı savaş açmak manasına geliyor. Onun için Allah-u Teala günah işleyen kişiyi bana harbeden kişi diye tarif ediyor. yetmiş bin kişisiniz diyor. Ey kelimim, elinizi de açtınız, yağmur istiyorsunuz ama aranızda da yetmiş senedir bana harp açan, asi olan, günah işleyen birisi var. O aranızdan çıkmadan ben size yağmur vermem.
Onu aranızdan çıkarın, size yağmur vereyim. Şimdi düşün, o ahali öyle bekliyor. Musa Aleyhisselam Rabbi ile mükalemede dönüyor ve Allah-u Teala'nın emrini onlara bildirecek. Diyor ki, ey ümmetim, Allah-u Teala böyle böyle buyurdu. O aramızdaki asi kişi kim ise çıksın, ayağa kalksın. Buradan çıksın ve Allah-u Teala bize istediğimiz yağmuru versin. Şimdi böyle bir ortamı düşünsenize. yetmiş bin kişi, herkes belki o sıra döndü, sağına baktı, soluna baktı, kendini yokladı. Acaba o ben miyim dedi. Böyle bir şey düşünün. Karmaşa hali. O adamcağız boynunu bükmüş orada. O da herkes gibi böyle bir sağına bakmış, bir soluna bakmış ve ayağa kalkan yok. Kendi kendine demiş ki bu benim. Cenab-ı Hakk'ın bahsettiği kişi benim. Ben kalkmadan da bu yağmur gelmeyecek. Ama çok insani bir durum. Adamcağız diyor ki bu kadar insanın arasında ayağa kalksam insanlar bakacak, diyecek ya buymuş günahkar. Allah'a harbeden buymuş. Beni kınayacaklar, beni zemmedecekler. Afişe olacağım. Ortaya çıkacağım. Bunca zamandır ben bu günahı işliyorum. Allah da setrediyor. Allah biliyor, ben biliyorum bu günahları işlediğimi. Ama şimdi ayağa kalkarsam bütün herkes bilecek. Ahbab-ı yaran bilecek, eş dost bilecek, anne baba bilecek, Hazreti Musa bilecek filan. Enteresan bir şey, burada bir pencere açalım. Ah, bu dünya böyle Allah-u Teala'nın settar, örten demek settar. Settar ismi şerifiyle ayıplarımızı örttüğü bir dünyadır. Ama bir gün din günü, yevmüddin gelecek, ceza günü gelecek. Mahşer meydanına çıkacağız. Hazreti Mevlana diyor ki mahşer meydanına herkes nefsinin sureti neyse o surette gelir. Şimdi zahiren baktığımız vakit hepimiz insanız ya, mahşer meydanında herkes insan gibi olmaz diyor. İçler dışa çıkar orada diyor. İçlerin dışa çıktığı yerler vardır. Mesela üç tanedir bunlar. Biri, üç tane demeyeyim belki fazlası vardır da üçünü biliyorum bendeniz. Birisi hacdır. Hac meşakkattir buyurulmuş ya, hacda, umrede, Mekke-i Mükerreme'de, Mescid-i Nebevi'de, Medine-i Münevvere'de, Mescid-i Haram'da insan ne ise o olur. Yani mesela çok mütevazı insanlar tanıdım, tanırsınız. Orada bir bakarsınız ki adam kibir abidesi. İçi dışına çıkar. Neyse o olur. Çok böyle halim selim insanlar tanırsınız. Orada kavgacının önde gideni olur. İçi dışına çıkar ve çoğu zaman kendilerine de hayret ederler. Allah Allah, ben böyle biri değildim, niye böyle oldum? Birisi burasıdır. Diğeri Ramazan-ı Şerif'tir. Oruçluyken insanın içi dışına çıkar. Nefsinin meylettiği bir şey varsa oruçluyken daha ziyade oraya meyleder.
Bir böyle heva hevesine uyma durumu varsa oruçluyken daha çok onun ardına düşer. Bir arızası, bir problemli hali varsa oruçluyken o daha bir ayyuka çıkar. Başkası görmeyebilir bunu ama insan fark eder. Dönüp orucun aynasında insan kendini bir seyretse kaç kilo olduğu, ne mal olduğu diyeceğim de ayıp olur <laughs> demiyorum. Kaç kilo olduğu ortaya çıkar. Kalbinin kıvamını fark eder. Neyin neresinde olduğunu. İkincisi budur. Üçüncüsü de mahşer meydanıymış. İşte orada da içler dışa çıkacakmış. İşte adam bakın yetmiş bin kişinin arasında Cenab-ı Hak diyor ki o günahkar oradan çıkmadan bunu size vermeyeceğim. Nasıl endişe ediyor? Eyvah diyor, bilecekler. Bir Allah biliyordu, bir ben biliyordum. Allah muhafaza, bir gün gelir, yenilen haltlar bir bir meydan yerine saçılır. Herkes ona vakıf olur. O günün dehşetinden korkmak lazım. Kork o mahkemeden ki hakimin kendisi şahittir. Diyorlar ya, hakim Allah Celle Celaluhu, şahit Allah Celle Celaluhu. Orada nasıl dava kazanacaksın? Buradan hazırlık yapmak lazım. Neyse. Adamcağız o perişanlığın içinde başlamış yalvarmaya. Ya Rabbi, yetmiş senedir sana isyan ederim. Ama ben pişmanım. Ya Rabbi ez peşimanım herçi günahım inkiriye. Başlamış yakarmaya. Ben pişmanım demiş. Kurban olurum. Beni affet ve beni bu insanların arasında mahcup etme. Bu yağmuru ver. Ben de bundan sonra o günahlara geri dönmeyeyim ve sana ölünceye kadar ibadet edeyim. Senin emrettiğin gibi bir kul olmaya gayret edeyim. Böyle kalben gözyaşları içerisinde yalvarıp yakarmış, niyaz etmiş. O sıra birden gökyüzünde bulutlar oluşmuş. Bir yağmur yağmaya başlamış aga. Sağanak sağanak yağmur yağıyor. Musa Aleyhisselam'ın ümmeti sevinç içerisinde. Ama Musa Aleyhisselam hani bir yandan memnun oluyor. Bir yandan da taaccüp ediyor. Taaccübün sebebi şu, hayret ediyor. Çünkü Allah-u Teala aranızda bir günahkar var, onu çıkarın. Ondan sonra size yağmur vereceğim dedi. Halbuki ne ayağa kalkan oldu, ne aradan çıkan oldu. Ama buna rağmen yağmur yağıyor. Diyor ki ya Rabbi, aramızdan kimse çıkmadı. Sen yine de bu yağmuru ihsan ettin. Allah-u Teala diyor ki ey Musa, o yağmuru size verdim. Hem de o yetmiş senedir bana isyan eden kulumun hatırına verdim diyor. Allah Allah. Düşün ya bunlar, bunlar çok enteresan işler. Hiç kimseye bakıp da ulan bu günahkar, bu şöyle falan dememek lazım. Bir başkasının akıbeti hakkında, ahvali hakkında yorum yapmamak lazım. Dönüp kendine bakıp da ben iyiyim filan da dememek lazım. Kendi akıbetinden emin olmayacaksın, başkasının ahvaliyle de meşgul olmayacaksın. Ha, bu budur. Müslümanlık budur. Bak düşün, bu kadar günahkar bir insan ya kendisi yüzünden bir kavme yağmurun lütfedilmediği adam Bir tövbe ile kendisinin yüzü suyu hürmetine o kavme yağmur lütfedilen insana dönüşüyor. Ne o? Tövbe etti. اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Günahtan sonra tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir diyor. Mevzu derinleşir. Hadise bitmedi ha, durun. Daha öbür şeyler de duruyor. Rahmetli Seyyid Hazretleri zamanında birisi el tutmuş. Ya Rabbi ben pişmanım bütün yapmış olduğum günahlardan diyeceği sıra, hani keşke yapmasaydım denir orada. Keşke daha çok yapsaydım demiş. Niye böyle <laughs> diyorsun diye hayretle soruyorlar. Adamcağız diyor ki benden önce tövbe eden tövbe ederken baktım açmışlar perdeyi. Adama ahvali seyrettirmişler. Adam keşke yapmasaydım deyince geçmişteki günahlarının da seyyiatının da hasenata tebdil olunduğunu manada seyrettirmişler. Adamın geçmişteki günahları da sevap olmuş. Bunu gördüm ya diyor. Onun için keşke daha çok yapsaydım dedim. Niye? Tövbe edince daha çok sevabım olacaktı. Mevzu bu. Adamın ahvali bu. Hazreti Musa diyor ki Ya Rabbi bu kulun kim? Lütfet ben de onun kim olduğunu göreyim. Madem böyle bir kul, Allah-u Teala şöyle buyurmuş. Ey Musa, ey kelimim, o bana yetmiş sene isyan etti. Ben onu gizledim. Kim olduğunu kimselere göstermedim. Şimdi bana tevbe edip salih bir kul olmaya niyet etmişken mi onu size göstereyim? Onun ki Allah nasıl setrediyor, nasıl örtüyor ya. Allah kulunu çok seviyor ya. Allah kullarını çok seviyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi, bak mübarek üç ayların içerisindeyiz. Ramazan-ı Şerif geliyor. Her birimizin günahları var filan. Diyor ki günahlarının affedilmeyeceği zannına kapılmak çok büyük bir günahtır diyor. Hayır, benim günahımın affı olmaz. Demek çok büyük bir günahmış. Allah affeder ve sevinir. Geçen programlardan birinde bahsettim. Peygamber Efendimiz anlatıyor. Bir kul tövbe ettiği vakit Allahü Teala diyor, bir adam düşünün, çölde, yolculukta devesi var, yükü onun üzerinde, deveyi kaybetti. Ölümü bekliyor, perişan vaziyette dolaşıyor. Düştü, açlık, susuzluk, yorgunluk, bayılıp kaldı. Birden başucunda devesini gördü, uyanınca gözünü açınca. O adam nasıl sevinir? Çok sevinir ya Resulallah diyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, adam sevinçten şöyle der hatta, heyecandan, o sevinç içerisinde Allah-u Teala hani ya Rabbi sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum diyecek ya. Şöyle diyor, ben senin Rabbinim, sen benim kulumsun. Seviniyor böyle. Efendimiz diyor ki, kul tövbe edince Allah o adamdan daha çok sevinir. Ya seni yaratıyor, nimet veriyor, rızık veriyor. Sen onun verdiği nimetlerle, rızıklarla ona isyan ediyorsun. Sonra sen tövbe ediyorsun. Sen tövbe ettin diye Allah senden çok seviniyor. Cenab-ı Hakk'ı sevindirmenin mevsimidir. Bunun zamanı olmaz, vakti olmaz falan filan ama şu zamanlar onun iklimidir. Böylece bilinsin. Şimdi gelin mevzulara. Bir tanesi şudur. Başta söylediğim o iki güzel söz, bir tane mesele ve diğer şey var ya. Beyitten başlayalım. Beytte diyor ki hacı Kabe yolunda. Bizse sevgili derdindeyiz.
O evi arıyor. Biz evin sahibini arıyoruz. Böyledir bu işler. Ha, umre zamanı ya. Umreye gidiyor ya güzeller. Güzelleşmek isteyenler. Kimisi Kabe'yi görmeye gider. Kimisi Kabe'nin sahibine gider. Şimdi bir tanesi bu. Bu beytin muktezasınca amel edenler demek, ilahi ente maksudi ve rıdâke matlubi. Sırrınca amel edenler, ömür sürenler. Allah-u Teala'nın rızası derdinde, kulluk derdinde yaşayanlar. Allah'ım seni isterim diyor. Diyor ki herkes benden ister, Bayezid beni ister. Beyazıt Bestami Hazretleri için. Herkes elini açıp Allah-u Teala'dan istermiş. Ya Rabbi bana şunu ver, Ya Rabbi bana bunu ver. Hazreti Bayezid elini açıp dermiş ya Rabbi bana seni ver. Bana seni gerek, seni. Bizim Yunus'un dediği mesele. Ya da bir Allah dostunun şiiri var ya, Saki bizim olsun mey aşıkların. O hani herkes Saki'den istiyor. Ben Saki'yi istiyorum. Böyle şeyler var. Birincisi bu. İkincisi şu. Umre mevsimi. Hayır, Umre'ye falan gidiliyor, geliniyor. Bir, bir şey oluyor böyle. Elde cep telefonları. Cep telefonuyla çekiyor Ravza-i Tahire'ye girerken, ederken. Orası Necip Fazıl merhumun ifade edişiyle. Diyor ki Medine-i Münevvere'de yürürken dudaklarımı ayak topuklarıma yapıştırıp yürüdüm ve dedim ki belki Resulullah Efendimizin kutlu, saadetli ayakları buralara da değmiştir. Onun ayağının değdiği yeri ben öpebilmiş olayım diye dudaklarımı ayak topuklarıma yapıştırarak yürüdüm diyor bu hassasiyet. Allah dostu şöyle buyurmuş. Burada aldığınız nefese bile dikkat edin. Onun nefes aldığı yerdir burası zira. Aradaki zaman, mekan filan neye göre? on dört asır sana göre ayrılık. Belki o an bir, bütün bir zaman bir andan ibaret ve senin aldığın nefes onun aldığı nefesle eş. O zaman o nefesi alırken gafil alma, o nefesi verirken gafil verme. E böyle bir yerde elinde cep telefonu, onu çekiyorsun, bunu çekiyorsun, şunu çekiyorsun, bak buraya. Değil, kalbinle meşgul ol, kendinle meşgul ol, başkasıyla meşgul olma. O öyle yaptı, bu böyle yaptı, bırak. Mekke-i Mükerreme'de herkes Allah-u Teala'nın misafiridir. Misafirin birinin misafire yan bakması ev sahibinin hoşuna gitmez. Medine-i Münevvere'de herkes Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın misafiridir. Orada da hoşa gitmez. Sen misafirsin zaten. Dönüp başka misafirin eksiğiyle gediğiyle niye meşgul oldun? Kendine meşgul olsana canına yandı. İkinci mevzu bu. Üçüncü mevzu şudur. Vaktiyle bir Allah... Hacca ya da umreye gidenler bana bu duayı edecekse bunu anlatayım. Yoksa anlatmam. Gidince bana bu duayı edin. Vaktiyle bir umre sebebiyle Mekke-i Mükerreme'deyiz. Mescid-i Haram'ın içindeyiz. Bir Allah dostuna telefon açtım. Dedim ki efendim Mescid-i Haram'dayım. Bana bir emriniz olur mu? Buyurdular. Bize dua edin. Mahcup oldum. Estağfurullah efendim, ben size nasıl dua edeyim? Şöyle dua et dedi. Allahü Teala bizim kalbimizi Kabe'sine koysun.
Dua bu. Kitaplarda görmedim bu duayı ben. Birinden de işitmedim. İlk duydum. Allahü Teala bizim kalbimizi Kabe'sine koysun. Ben de az üçkağıtçı değilim. Dedim ki efendim peki bu duaya şöyle ilave etsem olur mu? Nasıl ilave edeceksin? Beni de sizin kalbinize koysun dedim. Olur dedi, güldü. Keyfi geldi. Sonra durdu dedi ki eğer siz Medine-i Münevvere'de olsaydınız biz size şöyle diyecektik. Nasıl emredecektiniz efendim? Allahü Teala bizim kalbimizi ravzasına koysun. Şimdi bakın buradan bir delil çıkar. Bir mürşide bendelik eden, bir sevdiği olan, bir Allah dostuna gönül veren, yani Mekke'ye gitmeden önce tekkeye giden, önce tekke sonra Mekke, niçin bunun farkında olan birisi varırsa Mekke-i Mükerreme'ye şöyle dua etsin. Ya Rabbi sultanımın kalbini Kabe'ne koy. Beni de sultanımın kalbine. Medine-i Münevvere'de Ya Rabbi sultanımın kalbini ravzana koy. Beni de sultanımın kalbine. Tabi bu duayı ederken şöyle demezseniz bu dua kabul olmaz. Ya Rabbi Serdar abi de. Ya Rabbi Serdar kardeşimi de. Tamam mı? Yani biz de anın inşallah. Hatırlayın. Bir diğer mevzu budur. Bir başka, hani güzel söz dedim ya, hepsini döküyor saçıyor gibi oluyorum da başta söz verdim artık yapacak bir şey yok. Ne yapayım anlatacağız. Hazreti Ali Efendimizin yine bir sözüne rast geldim. Bayıldım. Çok güzel. Çok güzel. Diyor ki iki şey vardır diyor. Hangisine daha çok sevindiğimi ben bilmem diyor. Anlayamam yani birincisine mi çok seviniyorum acaba yoksa ikincisine mi çok seviniyorum? Bunu bilemem diyor. İlmin kapısı İmam Ali kerramallahu veçhe. Bir diyor, bir kul bana gelir, Allah'ın bir kulu da bir işini halletmemi ister. Ben buna çok sevinirim diyor. Birisi geldi ve senden bir şey istiyor. Buna çok sevinirim diyor. Çünkü o Allah-u Teala'nın sana gönderdiği birisidir. Bir Ahmet'e gönderebilirdi, Mehmet'e gönderebilirdi, Osman'a gönderebilirdi, Cafer'e gönderebilirdi, Musa'ya gönderebilirdi, Kazım'a gönderebilirdi. Sana gönderdi. Allah bir kulunun derdini senin elinle çözmeyi murad ediyor. Yani Allah seni sevdi. Yani Allah seni seçti. Oradan bir sevap hasıl olacak. Oradan bir rıza doğacak. Allah bunu sana vermeyi murad etti. Bu sevinilecek bir şeydir. Dolayısıyla bazen olur. İşin gücün teşgalenin arasında biri gelir der ki abi şöyle bir işim var. İnsan der ki ya bu nereden çıktı şimdi arkadaş? Deme.
Böyle bir birisi gelir, savsaklar bazısı da, ya tamam hallederiz falan der. Gönderir, başından gönderir. Gelir, ya bir başkası halletsin der falan. Ya bu bir nimettir. Bir kulun bir derdiyle sana gelmesi Allah-u Teala'nın sana nimetidir. Onun derdini sen çözersin, çözemezsin. Ayrı bir şey. Ama Allah sana göndermiş ya, Allah sana nimet göndermiş. Onu külfet gibi görmemek lazım. Nimet gibi görmek lazım. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki birinci sevincim budur. İkincisi şudur. Bir de o gönderdiği kulun derdini Cenab-ı Mevla benim elimle çözüverirse bak buna da çok sevinirim diyor. Ama ilkine mi çok sevinirim, ikincisine mi çok sevinirim bilemem diyor. Ha, Allah-u Teala bunu bana gönderdi diye mi sevinirim? Bunun işini benim elimle çözdü diye mi sevinirim? Bak dikkat edin. Ben çözdüm demiyor. Allah benim elimle çözdü diyor. Niye? La faile illallah. Allah vermeyi murad etti mi verir. Öyle de verir, böyle de verir, şöyle de verir. Ama seninle veriyor, düşünsene. Bak, herkes benden ister, Bayezid beni ister. Deki gibi sen herkes Allah'tan isterken Allah'tan Allah'ı istiyorsun. Allah Celle Celaluhu de herkesle verebilecekken seninle veriyor. Bu defa o seni seçiyor. O seni tercih ediyor. Hangisine sevindim bile. Buna aman dikkat edin. Özellikle şu zamanda biri geldi bir şey söyledi. Özellikle akrabayı talukat filan ha. Bak komşu, yakın akraba, mahiyetinizdeki kimseler o kadar önemli ki. Yolda kalanlar, yetimler, fukara. Böyle düşün. Onlar bir işle geldiği vakit sevin. Ya o kadar sevinin ki gelen adam şaşırsın. Ulan bir derdimizi anlatmaya geldik. Adam nasıl sevinçle karşıladı. Sanki beni bekliyormuş. Gelse de şunun derdini çözsek diye. Ya da adam şöyle demesin. Hani yanınızdan çıkarken ezilmesin. Ya kusura bakma abi, senin de çok işin var, bu kadar teşgalenin arasında geldik. Kusura bakma, yük olduk sana da falan. Demesin. Adam sevincinize baksın, şaşırsın. O bu, bu niye seviniyor desin ya. Benim işimi çözdü. Benim sevinmem lazım. O benden daha çok sevindi filan. Birincisi bu. İkincisi de şu. O işi çözerseniz ola ki ben çözdüm havasına girmeyin. Siz çözmediniz o işi. Allah sizinle bir işi çözdü. Şimdi düşün, buraya çivi çakacağım. Elimde keser ya da çekiç. Çiviyi çakıyorum. Çaktım. Çekicin şöyle söylediğini düşünün. Ne çaktık ama <laughs> arkadaş falan diye havaya gir. Olmaz. Gerçi el işler alet övünür mü? Alet işler el övünür mü diyorlar. O da öyledir. İşi yapan da alet de neyse mevzu karışıyor şimdi. O da öyle. Diğeri de, hadi son borcumu da ödeyeyim de size gideyim. Çok uzattık gene. Bu da çok güzel. Bugün Sadi Baba geldi. Saadettin Ökten Bey hocamla yeni bölümleri çektik. O programın içinde konuşalım bunu dedim, unuttum. Sonra da bu unutulur gider diye endişe ettim. Kalbinize emanet edeyim diye o hikmeti sizinle paylaşmak istedim.
Büyükler söylemişler. Büyükler zaten büyüklerin söylediklerini söylerler. Büyük oldukları için mi büyükler büyüklerin söylediklerini söylerler? Yoksa büyükler büyüklerin söylediklerini söyledikçe mi daha çok büyürler? Doğrusu bilemem. Bak, bu cümleyi anlamak için başa sardırıp bir daha seyredene de selam olsun. Senden <laughs> bahsediyorum güzel kardeşim. İfade şu. Sadi Baba dedi ki, hak sillesinin, sille tokat demek. Allah bazen bir sille vurur. Kime vurur? Haddi aşana vurur. Had, bir, bir, bir şey vardır. Rahmandır, rahimdir, merhamet eder, şefkat gösterir, setreder falan ama bir an gelir silleyi vuruverir. Hak sillesinin sadası olmazmış. Sedası. Yani ses çıkmazmış. Tak! Oluverir. Tiki tak diyor. Zafer Efendi Hazretleri öyle demiş. Tiki tak! İşleri çözüverir. Hiç sedası falan olmaz. Ama nereden geldi, nasıl oldu falan anlamazsın. Bitiriverir. İki, devası olmazmış. Allah birine bir sille vurdu mu onun devası olmaz. Geçmişler olsun. Ona çare bulunmaz. Üç, davası olmazmış. Hani gidip de bunu niye böyle yaptın da nasıl böyle oldu da nasıl şöyle düzeltiriz de falan olmaz. Hak sillesinin sedası olmaz, devası olmaz, davası olmaz buyurmuşlar. Mevla Teala bu silleye muhatap olmaktan bizi muhafaza buyursun. El aman ya Rabbi, estağfurullah el azim ya Rabbi, aman ya Rabbi. Allah bize inayet eylesin. Ama haddi aşanlara da neyse onu da demeyeceğim. Dilim varmıyor. Yani onu yapana bile bu sille böyle olsun demeye dilim, o işlerini görür. Zaten ben dedim diye vazgeçmez. Ben demedim diye de yapacağını yapar. Öyle. Yani Rabbimiz öyle. Efendim aziz dostlar, Allah'a emanet. Borçlarımı ödedim galiba değil mi? Şiirden bahsettik, mevzuyu söyledik, sözleri söyledik, onu bunu söyledik. Tamam yeter. Giderim geriye, hani utanmasam, ayıp olmayacağını bilsem. Şimdi ya Serdar abi yakıştı mı hiç falan demeyeceğinizden emin olsam diyeceğim ki kardeşim bu videoları seyredip gitmeyin, abone olun falan. Bak şurada kalmış yirmi beş bin kadar. bir milyonun eşiğindeyiz. Tık tik tak. Bundan <laughs> sonrası bir milyon. Ama ne? Birazcık gayret lazım. Böyle seyredip kaçmak olmaz. Her programdan sonra ben böyle mi yapayım? Arkadaşlar videomu beğenmeyi, abone olmayı, paylaşıp yorum yapmayı unutmayınız falan. O ayıp şey ya. Allah'a emanet vakit. Eyvallah.
Akçadağ Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.